Şerefsizlerin babası. Son oğlunu da öldürdün, rahat ettin mi? Ee baba Gülmez. Gerçi artık bir evladın da kalmadı. Sana baba demek anlamsız. Zamanında buraya geldim, sana bir çek verdim. Dedim ki evlatların ölmesin. Sen ne yaptın? Evlatlarını tek tek öldürttün. En sonuncuyu da kendini öldürmeden haber gönderdin. Oğlumu gönderin, Özkan'ın yerini söyleyeyim. Oğlunu gönderdim. Hem de sağ salim. Sen yine dayanamadın. Hayatta kalan tek oğlunu öldürdün. Şimdi ben sözümü tuttum mu İlyas?
Tuttun abi.
Şimdi sıra sende Salih. Özkan'ın yerini söyle.
Doğrudur. Sözünü tuttun. Oğlumu getirdin. Ama oyun kurdun. Bana oğlumu öldürttün. Şimdi bir sebep söyle. Bu saatten sonra ne kaybedeceğim ki sana Özkan'ın yerini söyleyeyim.
Şerefsiz demeden öldürürüm. Az mı?
Artık önemli değil.
Duydun mu Fahri? Ne dedi?
Reis, anlamadım ki. Bu Özkan oğlundan daha mı kıymetliymiş bunun?
Bunlar da Fahrim, evlatların bir önemi yok. Babaların önemi var. Evlatlarını harcarlar, babalardan it gibi tırsarlar.
Abi sen şimdi diyorsun ki Özkan bunun babası mı?
Vallahi ilmik boğazımızdayken Özer babasıydı. Şimdi boğazımızda ilmik yok, Özkan babası.
Üç beş zibididen başka bir şey değilsiniz. Bense büyük bir zincirin halkasıyım. Beni öldürerek zinciri koparamazsınız.
Tamam. Zincirin halkalarını anlat. Başka kimler var bu zincirin halkasında? Biz de zibidi zibidi gidip peşlerine düşelim.
Senin dayın bilir o halkayı. Gün gelecek, o zincir dayının da boğazına dolanacak, sizin de.
Salih, Özkan'ın yerini biliyor musun?
Biliyorsan söyle. Söz veriyorum seni öldürmeyeceğim. Ama senin gibi bir adamı serbest bırakmam da mümkün değil. O zaman seni Alparslan'la dayısına gönderirim. Artık o senin halkanı mı açar, zincirini mi çözer, orası beni ilgilendirmez.
Bilmiyorum. Ben bilmiyorsam da kimse bilmez. Bu da şu demektir. Benden sonra da sıra ya sana gelecek ya da Özkan'a.
Senden sonrasından sana ne Salih?
Sene üç yüz kırk bir, nefsime uydum. Sebep oldu şeytan, bir cana kıydım. Katil defterine adımı koydum. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.